Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi yalnız değilim. Bugün yanımda kardeşim var. Bir önceki videoda söylediğim gibi aslında kendisini kıstırdım ve video çekmeye ikna ettim. Bugün kendisi bize aslında bir önceki videoda konuştuğumuz anı tekniğini sınav esnasında nasıl uyguladığını ve kendisine bir fayda sağlayıp sağlamadığını anlatacak. Bu arada şey diye düşünebilirsiniz. Ya kardeşi kötüleyecek hali yok ya ablasını. Ama eğer ki Köksal'ı tanıyorsanız kötüleme ihtimalinin de ne kadar çok <laughs> olduğunu biliyorsunuzdur. O yüzden ben de bir tık daha fazla gerginim bu videoda. Kendisi birazcık gergin olduğu için ve normalde aslında çekimlerde kameranın arkasında olup bana ya abla rahat olsana diye böyle beylik baylik laflar ederken bugün kendisi kameranın bu tarafına geçince birazcık gerildi. O yüzden ben böyle kısaca size Köksal'ı tanıtacağım. Köksal kardeşim 2 sene önce yani 2018 YKS'ye girdi. Burada sıralamasının, gittiği okulun hiçbir önemi yok. Çünkü bizim için burada aslında bu videoda konuşacağımız şey, bizim için önemli olan şey bu tekniği sınav esnasında uygulamış ve bu teknikten fayda sağlamış olması. Haksız mıyım?
Haklısın.
O zaman ben sözü Köksal'a bırakıyorum. Kendi anlatsın neler yaptı, sınavdan önce bu teknikle ilgili neler yaptın. Ben sana ilk bu tekniği anlattığımda sen neler düşündün, neler hissettin? Önce bir oradan başlayalım.
Ya şöyle söyleyeyim, ben ilk başta bu tekniği hani ablam bana açıkladığında, söylediğinde bana çok saçma gelmişti. Çünkü hani ne bileyim en sevdiğin anı düşünüyorsun ve kaygını yeniyorsun ve böyle önemli bir, ya benim için çok önemli bir sınavdı, üniversite sınavı. Ben her şeyin hani hayatımın tüm seyrinin burada belirleneceğini düşünüyordum ki öyle değilmiş. Neyse o konuya girmeyelim. Ve sonrasında hani ne kaybedebilirim ki deyip bunu denemeye başladım. Ablam genelde bana hani anını düşün, anını hisset, en çok sevdiğin, en çok mutlu olduğun anını düşün ve oradaki sesleri falan düşün deyince ilk birkaç gün açıkçası güldüm. Çünkü hani çok saçma şeyler düşünüyordum ve gerçekten hani beni mutlu ediyordu ama kaygımı yenebilecek düzeyde değildi. Ondan sonra ablam bence gerçek anını bulamıyorsun dedi ve biz doğru anıyı bulduğumuzda fark ettim ki gerçekten kaygımı yenebilecek bir şekilde sakinliyordum ve tek düşündüğüm şey o anım oluyordu ve orada yaşıyormuş gibi hissediyordum. Sınav öncesinde de ben sınava biraz ailem beni kaygılandırmıştı. Herkes böyle aferin oğlum, yaparsın oğlum, sen mükemmelsin oğlum. Herkes böyle çok...
Bir dakika, burada araya girmek istiyorum. Burada kendisi anne babamızdan bahsediyor. Benden yana hiç böyle bir şey <laughs> gördüğünü söyleyemezsin.
<laughs> Yok.
Devam.
Her neyse. Ondan sonra ben sınava hatta erken girdim. Ailem beni daha çok kaygılandırıyor diye. Girdim, sırama oturdum ve tek düşündüğüm şey o anda bu sınavın birkaç saat sonra biteceği ve benim özgürlüğe kavuşacağımdı. Ondan sonra durdum, ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüm. İnsanlar girdiklerinde gerçekten çok sıkılıyorlar, çok stres oluyorlar, tuvalete gidenler çok oluyor. Ben sadece gülümsedim ve o anımı düşünmeye başladım. Anımda düşündüğüm, hani hissettim, o anımda duyduğum şeyleri, hissettiğim şeyleri gerçekten o anda da hissediyordum. Ve bir anda zamanın daha hızlı aktığını fark ettim. Ben sınava 30 veya 40 dakika önce girmiştim. Yanlış olmasın, tam hatırlamıyorum.
Evet, burada şöyle bir şey var. Anneciğim babacığım sizden çok özür <laughs> diliyoruz.
Ben Aynen.
Ama gerçekten aile olarak biraz fazla baskı hissettiği zamanlar oldu üzerinde.
Aynen.
Herkes işte sen yaparsın aslanım kaplanım, çok zekisin, çalıştın, işte şu kadar yapacaksın tarzı, hem aslında aileden böyle bir baskı gördü kendisi. Yani öyle değil mi? Hani aşağı yukarı hani yaparsın, hiç değilse şu kadar yaparsın şeklinde söylemler duyuyordu.
Hı hı.
Kendisi de böyle bu tarz durumlarda biraz agresif olduğu için eh dedi yeter, daha kimse içeri girmiyorken hop diye içeri girdi. Bir baktık Köksal yok. Burada aslında şunu da söylemek istiyorum. Evet, hani şeyin her zaman farkındayım ben. Ben masanın bu tarafındayım ve psikolog olarak size her zaman olması gerekenleri söylüyorum. Ya işte bunu böyle yapın, ya şunu şöyle yapın. Baktığınızda ben bunu kendi aileme de işte öğretmekte zorlandım. O yüzden her zaman için burada söylediğim şeylerin uygulamasının o kadar kolay olmadığının bilincinde olduğumu da size bir kez daha söylemek istedim.
Doğru. İşte dediğim gibi birkaç hafta saçma geliyor. Birkaç hafta tam olarak ne işe yaradığını hissetmiyorsunuz. Ama deneme sınavlarında yapıyordum ve hani ben şunu düşünüyordum. Ne kaybedebilirim ki? Hani kötü bir şey değil.
Belki vardır ablamın bir bildiği.
Aynen. Belki yani olursa olur, olmazsa da şey değil, kaybedeceğim bir şey yok diyordum.
<laughs>
Her neyse, ondan sonra sınavı anlatıyordum. Sınavda da girdim, anımı düşünmeye başladım. Şey yaptım. Sınava o 15 dakika, hani benim tabii 30-40 dakikaydı ama çok hızlı geçti ve sınav kitapçıkları dağıtıldı. Ondan sonra orada biraz daha streslendim. Ondan sonra yavaş yavaş dedim ki bari nefes alayım, şey yapayım, nabzımı kontrol edeyim. Gerçekten orada stresleniyorsunuz. Ne kadar sakin bir insan olsanız da orada bir işte bir yıl boyunca hazırlandığım sınav ve şu anda yapmam gereken şeyleri yapmam lazım deyip hafif bir strese girebiliyorsunuz. Ben sonra nefes egzersizlerini denedim. Onu çok çalışmamıştık seninle ama yine de denedim.
Evet.
Gayet sakinledim. Hani nabzımı en azından normal seviyeye yaklaştırdım. Kitapçıklar açıldı yavaş yavaş. Kitapçık numarasını falan kodladım. Her neyse, ondan sonra kitapçık önüme koyuldu ve ben önce biraz titriyordum. Bayağı titriyordum. Hani her ne kadar sakin bir insan olsam da o sınava hazırlanmışım ve belli fedakarlıklar yapmışım. O beni biraz strese soktu.
Ki çok özür dileyerek lafını kesiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Kardeşim benim gerçekten çok rahattı. Yani şeyi falan ben hatırlıyorum. Annemin beni arayıp Fulya bu çocuk hiç çalışmıyor. Fulya bu çocuk hiç kaygılanmıyor. Dışarıdan bakıldığında çok rahat. Aslında çok fazla sınav takmayan. Ya abi hallederiz ya işte diye ortalarda dolaşan bir tipti kendisi. Ona rağmen titremiş. Merhaba arkadaşlar. Edit yaparken fark ettim. Hemen 2 saniyeliğine araya girmek istedim. Burada çok fazla yanlış anlaşılmaya müsait bir alan kalmış. Burada biz kardeşimin yaşadığı olay üzerinden konuşuyoruz. Yani lütfen herhangi bir yanlış anlaşılma olmasın. Eğer ki sizin herhangi bir kaygınız yoksa bu sınav anında onun gibi titreyecek kadar kaygılanacağınız anlamına gelmez. Sevgiler.
Ondan sonra sınavın ilk 30 saniyesi bayağı streslendim hani. Sınav başladı ve herkes atıyorum bazıları altını çiziyor, bazıları deli gibi şey yapıyor. Hatta benim sınavımda bir tane çocuk direkt kafasını koyup uyumaya başladı. O bile beni kaygılandırdı, bu çocuk neden uyuyor falan gibi.
<laughs>
Her neyse, ondan sonra 30 saniye dedim ki tamam, hani bu 30 saniye bir sakinlemeye çalıştım o 30 saniye. Durdum ve dedim ki hani şimdi yapmam lazım, son kez anını düşün. 10 saniyelik anımı düşündüm. Dedim ki evet tamam şimdi. Dedim, kafamı vurdum kitapçıya ve bir baktım ben kafamı hani kaç dakika Kalmış diye baktığımda sınavı tam bitirmeye yakın hani 2 dakika kaldığını gördüm. Ben ne 15 dakika kaldı dediğini duydum ne şeyi duydum. Çünkü çok motive olmuştum ve çok konsantre olmuştum. Bizim TYT'de hatta biraz süre sıkıntısı vardı. Süre sıkıntısı çeken arkadaşlarım vardı. Ben çekmedim ama hani şey olmadı. Tekrar sorulara bakamadım ama ya çok konsantre olmuştum. Sonra sınavım bitti. Sınavın nasıl geçtiğini anlamadım. Sınavdan çıktığımda hatta insanlar hani sınavın nasıl geçtiğini anlayabilir. Yani yapamadığın soruları hatırlar, yaptığı soruları hatırlar falan. Bende hiçbir şey yoktu. Sadece bembeyazdım dışarı çıktığımda. Ablam aldı hatta beni. Ondan sonra zaten AYT şeyiydi. AYT'de zaten süre sıkıntısı yok, şey yok. Onda rahat rahat istediğin zaman soru çözemediğim zaman duruyordum böyle. Ondan sonra anımı düşünüyordum.
<laughs>
<laughs> Sonra diyordum ki tamam bitecek şimdi. Ondan sonra rahata kavuşacaksın falan deyip.
Yani aslında AYT'de şöyle bir nokta var. TYT'de tamamen bir belirsizliğin içine giriyorsunuz. Ne olacak? Sorular nasıl gelecek? Ortam nasıl olacak ki bu sene sizler için yok işte maskesi, dezenfektanı, sınıfların sürekli havalandırılacak olması vesaire vesaire. TYT'de bunları yaşıyorsunuz. O yüzden AYT'de o belirsizlik de bir noktada ortadan kalkmış oluyor. Süre de rahat. Yani anıyı falan boş ver.
Aynen.
Ya hallederiz abi, bir de şu soruya bakayım falan diye de ilerleyebiliyorsunuz.
Aynen.
Zaten şununla da ilgili konuşmak istiyorum sizlerle daha sonraki süreçte. İlk sınavdan çıktıktan sonra da aslında kaygı devam ediyor. Zaten bir sınav kaygısını tanımlarken sınavdan önce, sınav esnasında ve sınav sonrasında devam eden kaygı çeşididir şeklinde tanımlıyoruz. Köksal sınavdan çıktığında işte hepimiz bekliyoruz kapının önünde onu ve insanlar çıkmaya başladı. Genelde de çıkan herkesin yüzü düşüktü. Evet tabii ki hani şey beklemiyoruz. Oo sınav bitti, yarın da gireceğiz, bitti. Kimse böyle çıkmıyor zaten ama beklenilenden de kötü surat ifadelerini görmüştüm ben. O da çıktığında tamamen böyle bembeyaz bir surat, tamamen donuk. Böyle dönüp böyle tüm bekleyenlere bu çocuğa kimse bir şey sormayacak, kimse yanına gelmeyecek deyip hani böyle şeyler vardır ya magazin programlarında görürsünüz, ünlüyü alırlar hani kimse bakmasın diye. Kendisini aldım ve arabaya attım. Kimseyle konuşamadım hatta sen o gün annemlerle falan konuşmadı.
Aynen. Hiç konuşmadım.
Uyumaya yakında eve götürdüm. Ben dedim ki susun. Şunu da söylemek istiyorum. Evet TYT'de bir süre sıkıntısı yaşanmıştı o sene.
Bu sene yok ama yarım saat fazladan var.
Bu sene evet yok ama hani tabii ki arkadaşların şey olarak korkuları da var. O korkularını da anlıyorum. Evet tamam bana ekstradan yarım saat verdiler ama rehavetin yanı sıra ona göre mi soru soracaklar?
Rehavet var.
Hani biz bunlara o fazladan 30 dakika verdik diye paragrafları daha uzun tutarlar mı? Bu tarz korkuları var. Bilebilir miyiz? Hiçbir şekilde bilemeyiz. Aslında o gün gelene kadar hiçbirimiz bunun doğru bir korku ya da olağan dışı bir korku olup olmadığı konusunda da bir fikre sahip olamayacağız. Bunu o zaman düşünürsünüz. Bunu şimdiden düşünüp kendi kaygınızı arttırmanızın hiçbir mantığı yok. Her zaman dediğim gibi size uzun soruysa başkalarına da uzun soru. O konuda yapacak hiçbir şey yok.
Yes.
Ama çok özür dilerim. Şöyle bir nokta var ki aslında evet orada süre sıkıntısının olmasına rağmen kafası bulandığında durup belki 10 belki 20 saniyeyi kendine ayırdı. Bazılarınız için ya işte zaman kaybı diye de düşünebilirsiniz ama o kafa bulanıklığıyla bir soruyu 3-5 kez okuyup 5 dakika kaybetmektense gerekiyorsa kendinizi motive etmek için 10-20 saniye değil 5 dakikayı gene gözden çıkartın ama o motiveyle soruları tekrar tekrar okuyup anlayamadığınızı düşünüp motivasyonunuzu düşüreceğinize direkt tık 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 işaretleyip geçin.
Bir de ben şeyden bahsetmek istiyorum. Sınava başlamadan önce hani tanıdığınız insan olabilir, şey olabilir. Herkes gergin orada. Gerçekten herkesin gerginliğini hissediyorsunuz. Mesela ben sakinlemiştim iyice anıdan sonra. Etrafıma gülümsüyordum. Hani bitecek, oley, bitmek üzere falan gibi. Herkesin gerginliğini hissediyorsunuz. Ağlayanlar mı desem bunlar çok oluyor arkadaşlar. Hani biraz şey gibi bana çok ütopik geliyordu böyle şeyler.
Ya aslında ben kendisini, bu arada benim sınav kaygısı ile ilgili uzmanlaşmak istememem ve bu alanda bu kadar çok konuşmamın sebebi de ben inanılmaz fazla sınav kaygısı yaşayan bir öğrenciydim.
Hı hı.
Ki ben ilk sınavdan çıktıktan sonra böyle hüngür hüngür yataklara düşecek kadar ağladım, depresyonlara girdim. Ona rağmen hani ablasını birebir o halde görmüş olmasına rağmen yani ablamdır, <laughs> Hani o onun ekstra tepkileridir diye düşünüp kimseden de böyle bir şey beklemediğini söyledi.
Hı hı. Ya sınavda da ağlayan çok oluyor. Çığlık atan oluyor, şey yapan oluyor, burnunu sümkürüp duran oluyor. Ondan sonra soruların altını çizen oluyor. Hani o 15 dakika sizin kaygınızı azaltmanızın nedeni böyle biraz dış dünyadan izole bir şekilde sınavınızı çözmeyi sağlamak. Çünkü şeyler olur genelde deneme sınavlarında, mesela cam açıksa dışarıdan ses gelirse cam kapatılır falan. Ben bunu uygun görmüyorum. Kesinlikle deneme sınavı yapıyorsanız bile 15 dakika kendinizi hazırladıktan sonra en ufak seste sinirlenip camı falan kapatmayın. Çünkü sınavda da aynı şeyi yaşayabiliyorsunuz. Ve beyniniz ona alışmazsa sınavda bunu yaşarsa farklı tepkiler verebiliyorsunuz. Çok farklı şeyler yaşayan insanlar var. Hani benim başıma gelmez deyip düşünmeyin ama kesin benim başıma gelir diye de düşünmeyin. Siz sadece hazırlıklı olun. Ben mesela önümdeki çocuk ayağını mı vuruyordu deneme sınavında? Hayatta yer değiştirmem. Hani sınavda da vurabilir. Ondan sonra mesela sıra rahatsız mıydı benim için? Değiştiremezsin. Sınavda senin sıran nerede belirtildiyse orada oturmak zorundasın.
Ya ben daha büyük bir sıra alayım <laughs> lütfen.
Aynen öyle bir şey yok. Neresi belirtildiyse orada şey yapmak zorundasın. Ses çıktığında falan sinirlenip deneme sınavını yarıda falan bırakmayın. Direkt gerçekten sınavdaymış gibi çalışın. Ben gerçekten şey yapıyordum. Sınavdaymış gibi çalışıyordum. Dışarıdan ses gelse de gelmese de 15 dakika mesela suyumu şey yapıyordum. Bakıyordum etrafa, kimseyle konuşmuyordum. Ondan sonra sınavda en ufak şeyde ses çıksa bile sınavıma devam ediyordum. Çünkü bunlar sınavda olabilecek şeyler. Bunlara da dikkat edin. Aslında kaygınızı aza indirmeye çalışmanızın nedeni genelde insanlar zaten şöyle kaygılanmıyorlar. Sınavda sürem azaldı falan gibi değil. Şey oluyor genelde. Sen dışarıdan bir ses duyuyorsun. O ses senin konsantreni bozuyor. Sen şeye bakıyorsun. Ne kadar kaldığına bakıyorsun. Ve bu da ah sürem az kalmış deyip şey yapıyorsun.
Zincirleme bir reaksiyon gibi.
Aynen zincirleme bir şey oluyor. Eğer sen kaygını azaltırsan ben süreye hiç bakmadım. Hani bu şey diyebilirsiniz. Nasıl bakmadın ya falan diyebilirsiniz. Baktıysam da hatırlamıyorum. Ben sınavımı nasıl geçirdiğimi hatırlamıyorum. Ondan sonra Türkçeyi nasıl çözdüğümü hatırlamıyorum. Türkçe'de tek bir soru neyi işaretlediğimi hatırlamıyorum. Ama çok konsantreydim. Beynime tam anlamıyla sınava verebilmiştim. Ondan sonra sınavdan çıktığımda da iyi bir sonuç elde etmiştim. İstediğim gibi olmuştu.
Yani aslında burada bir de şöyle bir şey var. Evet, kendisi kardeşim olduğu için böyle çok rahat bir şekilde dalga geçerek konuşabiliyorum. Kendisi de belki ben ablası olduğum için yani işte ben bunu böyle yaptım şuna dikkat edin diyebiliyor ama şöyle bir şey var. Hepiniz birbirinizden farklısınız. Onun atıyorum saate bakmaması ona iyi gelmiştir. Onun için doğrudur. Ama sizin saate bakmamanız belki de sizin için iyi değildir. Kesinlikle burada söylenilenler doğru değil. Nispeten iyi olarak değerlendirilebilecek bir başarı elde ettiği için kendi yaptıklarını anlatıyor şu anda. Belki de siz her işte alanınız bittikten sonra, Türkçeyi bitirdikten sonra, matematiği bitirdikten sonra kafanızı kaldırıp saate baktığınızda size daha iyi gelecektir. Burada zaten önemli olan nokta şu. Sesler dedik mesela. Sesi kesmek için pencereyi kapatmayın dedi. Siz her çözdüğünüz artık denemeyi sınavmış gibi çözün ki saate bakıp bakmamanın size iyi gelip gelmediğini, dışarıdaki insanları gözlemlemenin size iyi gelip gelmediğini. Bunları keşfedin. Mesela Köksal diyor ki ben kimseye bakmadım. Dışarıda işte insanların ne yaptığını, onların kaygılarından kendimi izole ettim. Ona da o iyi geliyor. Burada asıl bizim için önemli olan şey özellikle o boş kaldığınız ilk 15 dakikada insanların kaygısını kendi üzerine almayıp aslında kendinizi izole etmeniz, kendinizi oyalamanız, o süre zarfında ya da sınav başladıktan sonra neyin size iyi gelip neyin size iyi gelmediğini sadece siz bilebilirsiniz.
Kesinlikle. Bir de şeye değinmek istiyorum. Mesela 10'da sınavın başına oturuyorsunuz, 15 dakika bekliyorsunuz, sonra sınava başlıyorsunuz. Bu hani bana biraz şey gelmişti. O 15 dakika sınava olan vakit azalınca 15 dakikamı niye orana vereyim falan gibiydim. Ama gerçekten çok önemli. Biyolojik saatinizi ayarlıyorsunuz ve beyin, atıyorum ben gece geç saatlerde çalışan bir öğrenciydim. Ondan sonra okulda bir deneme sınavı olunca afallıyordum. Çünkü hani beynim o sürede uyumaya alışmış, şey yapmaya alışmış. Sonra uykumu düzene soktum. 10'da sınavıma oturup 15 dakika bekleyip sınavımı çözüyordum evdeyken. Ondan sonra bir baktım ki sınavda da gerçekten beynim ya bu senin her zaman yaptığın şey. Hani neden kaygılanasın ki? Yapabildiğini yap, yapamadığını zaten kontrol edip geçersin gibi beynim beni kandırdı. Beni kandırması sınavda stresimi azalttı. Ben zaten anılarla kaygımı azaltmıştım. Ondan sonra sınavda da böyle çok rahat bir şekilde yaptım. E ne oldu şimdi? Bu üçü birleşti, ne oldu? Tam verimle en iyi yapabildiğim, hani bilgilerimi %100 aktarabildiğim bir sınav oldu. Ben mesela hayatımda hiç Türkçe'den deneme sınavında 38'e 2 yapmadım, ne kadar kolay olursa olsun. Ama ben YKS'de 2018 YKS'de girdiğim sene işte 38'e 2 yaptım. Hani sınavı tekrar önüme koyun. Hani bana 150 dakika verin, yine 38'e 2 yapamam. Bunu da söyleyeyim. O anda çünkü kaygımı azalttım, kendimi izole ettim. Bilgilerimi %100 şekilde aktarabilecek şekilde kendimi ayarladım. Ondan sonra böyle sonuç gelir zaten.
Ki aslında burada şu da önemli. En başından beri şey diyorum ya, kaygınızı sıfıra indirmeyeceksiniz. Kaygınızı optimum düzeye çekeceksiniz. İşte normalde hiç 38'e 2 yapmayıp o sınavda 38'e 2 yapmasının sebebi aşırı bir kaygısı yoktu. Çünkü anılarla o kaygıyı bir optimum düzeye çekti. Hiç kaygısı olmayan deneme sınavlarından o azıcık kaygıyla da hani hayır tamam bu bir yandan da gerçek sınav diyerek o içindeki iç ses onun aslında daha motive, daha konsantre, daha belki önem vererek, daha belki o küçük ayrıntılara dikkat ederek çözmesine sebep oldu.
Kesinlikle.
Var mı peki arkadaşlara söylemek istediğin son bir ay?
Söylemek istediğim şey. Son bir ay. Çalışın.
Senin için çok şeydi son bir ay. Çok önemliydi.
<laughs> Ya son bir ay abi şöyle bir şey var. Son bir ay bir daha elinize gelmeyecek hiçbir zaman. Ve çalışabildiğiniz kadar çalışın. Yoruldunuz mu? Herkes yoruluyor. Ama bir ay yorulacaksınız. Hani şunu düşünün. Her zaman üniversiteye geçtiğinizde o bir ay keşke biraz daha çalışsaydım dememek için çok çalışın. Hani bunu söyleyebilirim.
sadece. Çünkü tamam üniversite sınavı her şey değil ama pişman olmayın. Hani son bir ay keşke şunu yapmasaydım, bunu yapmasaydım, daha fazla çalışabilseydim diye kendinizi suçlamayın. Nasıl diyeyim? Son bir ay elinizden geleni yapın. Ondan sonra sınava girerken de zaten şöyle oluyor. Ben elimden geleni yaptım. Yapabileceğimin en iyisi bu. Hani mezuna kalsam da bir şey değişmeyecek. Zaten onu da şey yapın. Mezuna kalmayı hiçbir zaman düşünmeyin. Mezuna kalmayı en ufak aklınızdan geçirdiğiniz anda beyin ona göre şey yapıyor. Ona göre verimli olarak denemesini çözüyor, sınavını çözüyor falan. Ben dedim ki yapabileceğimin en iyisi bu. Barajı geçemezsem de ben en verimli şekilde çalıştım. Hani benim için en çok çalışabildiğim şekilde çalıştım. Mezuna da kalmayacağım yapamazsam. Çünkü bir daha çalışamam böyle. Dedim rahat rahat girdim. Rahat rahat da yaptım sınavımı. Ondan sonra da mutluyum yani.
<laughs> Zor tutuluyorsak keşke.
Keşke biraz daha çalışsaydım. Keşke, keşke.
Yani aslında işin özü, evet kendisi bir öğrenci olarak son bir ay varınızı yoğunuzu ortaya koyun dese de ben de bir noktada aslında psikolog olarak şunu diyebilirim size. Evet, <laughs> varınızı yoğunuzu ortaya koyun. Ancak yorulduğunuz noktalarda da bir durup şöyle bir soluklanmakta fayda var. Yani bu şey değil yani son bir ay <laughs> kalmışken dalga geçmiyorsun inşallah arkamdan.
Durmayın ya. Son bir ay kalmış arkadaşlar. Kesinlikle.
Arkadaşlar dinlemeyin, psikolog olan benim burada. Tabii ki bir hafta oturup yatın demiyorum. Ama hiç değilse bir saat, iki saat durup nereden nereye geldiğinizi, aslında bunun için ne kadar çaba harcadığınızı, bitişe ne kadar az süre kaldığını düşünüp bazen belki bir film izleyebilirsiniz. Yani o motoru da soğutmakta fayda var arada.
Ya bunu ben şöyle anlıyorum. Mesela ben çok hayal kuruyordum. Hani sınavdan sonra ne yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım diye hep yazıp duruyordum. Bunları düşünüyordum. Aslında ya beynim anını düşünürken biraz da şey yapıyordu. Evet, bir sonraki streslendiğim, kaygılandığım durumda düşüneceğim anım hani sınav sonucumu gördüğüm anım olacak gibi düşünüyordu. Gayet de şey yaptım. Hayallerimi kurdum. Köpek gibi çalıştım son anlarda. Deli gibi çalıştım. Ondan sonra şimdi de videoyu çekiyorum. Bana ne düşüyorsa.
Yani kısaca bu şekilde. Kendisine sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Bu biraz daha hani sohbet, biraz daha belki o sizin dediğim gibi bir soluklanma. Bir yandan da bir öğrencinin ağzından aslında bu egzersizin işe yarayıp yaramadığınızı duyabilmeniz için çekilmiş bir videoydu.
Doğru.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, kolay gelsin arkadaşlar. Her zaman şunu düşünün. Bunu izlerken belki de birkaç ay sonra hani beni izleyen insanlara ben konuşacağım. Ben hep böyle kendimi şey yapıyordum. Motive ediyordum. Her zaman koltukta olmayı hayal edin. Zaten olacaksınız o zaman.
Vay be.
Lafa bak. Bam!
<laughs> Burayı da koyacağım.
Hayır.
Koyacağım.
Abla kesin. Sanki.
O zaman görüşmek üzere. Yorumlarda artık sınava az kaldı, videolar biraz daha sık gelsin yazıldığını gördüm. Bana Instagram'dan da ulaştınız bu konuyla alakalı. Hiç merak etmeyin. Hemen çalışmalara başladık.
Abone ol, abone.
Kanalıma abone olup zile basmayı unutmayın, değil mi?
Boş ver. Zaten sınavdan sonra çıkıyorsunuz.
Hoşçakalın.
Bye.